Burada söyleyeyim bize ne gerekecek, hangi malzemeler?
Tamam canım.
Burada tüm malzemeler, bu arada bunu da söyleyeyim, her yerde satılıyor.
Hı.
Bulamadım demeyin çünkü her yerde var.
Evet.
Hepsi de %100 organik ve doğaldır. Zeytinyağı alıyoruz.
Zeytinyağı. Tamam. Mesela ne kadar zeytinyağı koyuyoruz buna?
Cezvemizi 200 gram yazıyor.
200 gram aşağı yukarı.
200 gram zeytinyağımızı aldık.
Tamam.
Ben tabii ki 200 gramı söyleyeceğim ama burada biraz daha az göstereceğim. Çünkü cezvemiz onu kaldırmayacak belli.
Tamam. Tamam canım.
Şimdi buraya hızlı olur.
Daha büyük bir şey istiyorsanız ama daha hızlı olur hem az miktarda.
Evet.
Tamam.
Zeytini 200 gram, zeytinyağını 200 gram koyduk.
Koyduk.
Burada bal mumu her yerde satılıyor.
Bal mumu.
Bal.
Bal mumu.
Aktarlarda var galiba.
Aktarlarda var. Evet.
Birazdan burada bu karışım yapılsın, uygulamalı olarak sedyemizde göstereceğim. Hanımlar ayrılmayın ekranlarınızın başından. Varizleri yok eden merhem. Evet.
Bala ait her türlü, bal ailesine ait olan her şey. Propolis, bal, polen, çiçek tozu, bunlar hepsi tedavi amaçlıdır ve şifadır. Bal mumu her yerde satılıyor. 100 gram da bal mumu alıyorsunuz. Böyle bu şekilde satılıyor.
Yarı yarıya yani.
Her yerde var. Evet.
200 yağ, 100 bal mumu.
Bal mumu.
Evet.
Evet. Ve ezilmiş bir şekilde, bakayım şuradadır.
Şu galiba.
Evet.
Heh.
Eziyoruz. Bakın şu şekilde satılıyor aktarlarda.
Ne o canım?
Her yer reçine. Çam reçinesi.
Reçine. Çam reçinesi.
Çam reçinesi herhalde herkesin de evinde bulunuyor bu grip.
Evet.
Kışın zaten griptir, bronşittir, boğaz ağrılardır.
Evet. Çok iyi gelir.
Reçine de tabii ki. Reçineyi eziyoruz ki çabuk erisin.
Evet.
Buraya da 100 grama yakın.
Havanda eziverin reçineyi hanımlar. Bir şey değil yani. Toz haline getirin.
Evet.
Ondan ne kadar
Tahta.
100 gram da reçine.
koyuyoruz hayatım? 100 gram da reçine, 200 gram
Bal mumu, 200 gram da zeytin yağı.
bal mumu.
Zeytinyağı, 100 gram bal mumu, 100 gram da reçine.
Evet. Tamam.
Evet. Bu üç tanesini öncelikle benmari yapıyorum. Bu su biraz fazla da.
Ha.
İsterseniz ben yapayım mı onu benmariyi?
Evet, buyurun. İyice erisin.
Sıcak size gelmesin. Tamam ben...
Dur bakayım ya, ben şuradan şöyle
Şimdi
Ha tamam.
yapıyorum sanki. Ha.
bu hazırladığımız şu anda bir krem olacak.
Tamam.
Krem haline gelecek. Bu kremi siz günlük akşamları bacağınıza uygulayacaksınız. Hatta şimdi göstereceğim nasıl uygulanacak.
Tamam.
Kötü görünüşünü, yani tamamen varizleri tedavi eder mi etmez mi onu size söyleyemem ama az da olsa onun elastiyetini, damarların elastiyetini, kötü görünüşünü,
Melek abla sıcak gelebilir, ben yapayım.
Ha, en azından belki bundan sonra olacak olanı engeller değil mi?
o sirkülasyon başlayacak. Tabii ki bundan sonrakini engelliyor.
Tabii.
Hatta kullananlar bile söylemişler ki o kötü görünüş hemen hemen hafifliyor ve yok oluyor.
Hı.
Eğer tabii ki kullanırsanız bunu.
Tabii.
Günlük bu kullanılacak. Hazırladığınız şu anda verdiğim gramaj Kavanozunuza dolduracaksınız, dolaba koyuyorsunuz. O kavanozda ne zaman ki biter o krem, sizin bacağınızdaki o görünüş de %50 azalacak.
Aa, harika bir şey değil mi hanımlar?
Çok enteresan.
O kadar size ben gramaj veriyorum şu anda.
Aa, %50 büyük bir fark yani.
Kötü görünüş. Ama sizden rica ediyorum, eğer küçücük bir damarlarda, ayak damarlarında problem görüyorsanızsa düşünmeden direkt doktora gidiyorsunuz. Mutlaka ki o mutlaka, evet.
Kalp damar cerrahiye tabii.
Çünkü damarlarla şaka gelmez, olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Bunun temeli bulunacak, yapılacak ve modern tıp her türlü yardımcı olur.
Evet.
Bu da alternatif, yardımcı, yedek, yeni çıkanlar için.
Evet. Hı hı.
Mutlaka bunu yapın. Eriyor mu?
Eriyor. Bal mumu ufak ufak ufalmaya başladı.
Eriyecek. O eriyene kadar ben devamını söyleyeyim size.
Evet. Tamam canım.
Buraya biz bal katacağız.
Ha. Ay bal her derde deva.
Buraya da,
Bak her şeyin içinde bal var yani.
Aynen, ne dedik? Balın poleni, mumu, neyi varsa
Aynen öyle.
evet.
kullanabiliriz.
Bence o oldu.
Tamam, iyice şu bal mumu
Buraya balı da katıyoruz.
Balı da döküyorum bakın içine.
tamam. Şöyle yapalım. Şöyle hafiften yardım edeceğim Melek abla.
Evet. Evet canım.
Tamamız.
Balı da koyduk.
2 yemek kaşığı kadar balımızı koyuyoruz.
Tamam.
Ve 1 gram, 2 gram her yerde bu da satılıyor. Yine söylüyorum, bal ailesinin içindeyiz şu anda.
Ne bu canım?
Propolis.
Ha, propolis.
Bu propolis her yerde satılıyor.
Propolis.
Bu şekilde de alabilirsiniz. Sıvısı da olabilir. Propolis her yerde var.
Allah Allah.
Çok enteresan.
1 gram, 2 grama şu kadar bir şey. Onu da içine ilave ediyorum. Ve hepsi burada benmarinin içinde eriyecek.
Bu yenebilen bir şey mi propolis?
Bunu söylüyorlar zaten doktorlar nasıl kullanacak içeriden.
Ha.
O doktorlara bırakalım, onlar anlatsın.
Ha, evet.
Biz de dışarıdan kullanmasını söyleyelim.
Tamam canım.
Çünkü herkese aynı dozaj verilmiyor içeriden kullanması.
Propolis.
Propolis.
Şu kadarcık bir şey atıyorsunuz içine. Evet.
Neredeyse eridi.
Çok az bir şekilde de, hepsini yazın mutlaka. Çok az bir şekilde de buraya mumya katılacak. Mumyada da her yerde bulunuyor. Sıvısı da var, mumyanın katısı da var.
Hmm.
Mumyalama. İşte mum parafin değil, ona ait değil.
Ha, parafin mi? Değil. Ha, parafin başka bir şey.
Mumya değil, bulunuyor.
Ha, mumya.
Buraya da biraz da biz, orada gramajlar hepsi zaten televizyonda var.
Anladım.
Buraya da mumyamızı da kattık.
Tamam.
Şöyle.
Tamam.
Tamam, süper.
Ki mumya ne yapsın? O deriyi beslesin. Yeni hücreyi oluştursun.
Allah Allah. Çok enteresan.
Oksijen alışverişini sağlasın.
Çok enteresan. Şu an hayretle bakıyorum.
Evet.
Herhalde bu sonra donacak ama değil mi?
Şimdi biz orada yaparak, ben hazırını yaptım.
Ha. Çünkü bu çok sıcak. O yüzden <laughs> diyecektim.
Kapatalım onu. Zaten bu şekilde.
Ha.
Bundan sonra siz güzel kablarınıza dolduruyorsunuz.
Sadece karıştırıyorsunuz.
Ben şu anda hazır şeklini getirdim.
Bu hazırı.
Bu hazırı şu anda.
Bakın. Bakayım hayatım.
Hazır şekli bu. Dolduruyorsunuz böyle güzel kablarınıza ve buzdolabına koyun, orada donsun.
Allah Allah.
Ve bunu günlük, yine söylüyorum, bu kadar gramaj yapılacak.
Çok enteresan.
Günlük bacaklarınıza yatmadan önce severek, hafif hafif masaj yaparak çalışın. Bacaklarda variz varsa hiç dokunmayın, masaj yapmayın. Sadece böyle severek, yavaş yavaş. Bunu bacaklarınıza sürüyorsunuz.
Hani eşlerinize de söyleyebilirsiniz hani.
Yani benim aklımdan geçti ama ben söylemeyeyim dedim.
Erkeklerde de var. Erkeklerde de bacaklarda.
Hayır, eşler hanımlarına da yapabilir.
Heh.